Paylaşma ve Yardımlaşma Ayı Ramazan. Dinimizce zengin sayılan kişiler, Ramazan ayı içinde yoksul Müslümanlara sadaka verirler. Bu sadaka, kişinin kendisi için ve bakmakla yükümlü olduğu yakınları için verilir. Fıtır sadakasının en az miktarı, bir kişinin bir günlük yiyeceği veya bunun karşılığı paradır. Durumu iyi olanlar bundan daha fazlasını da verebilirler. Fıtır sadakası Ramazan bayramından önce verilmelidir. Çünkü bununla yoksullar ihtiyaçlarını karşılayabilsinler. Orucun amaçlarından birinin de fakir ve ihtiyaç sahibi insanların hallerini anlamak ve onlara yardım etmek olduğunu öğrenmiştik. Dinimiz yoksul insanların haklarını korumuş, zengin insanların mallarında fakirlerin de hakkı olduğunu belirtmiştir. Fıtır sadakası bizi güzelliklere taşıyan, Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olan orucumuzu tutmamıza bir teşekkürdür. Allah'ın verdiği sağlıkla orucumuzu tutup bayrama kavuştuğumuza göre fitre ile de bunun bedelini ödemiş oluruz. Fitre, toplumdaki yardımlaşma ve dayanışma duygularını arttırır. Bizden maddi olarak aşağı seviyedeki insanların ihtiyaçlarını biraz da olsa karşılamamızı sağlar. Fitre yoluyla tanıştığımız fakir insanların Ramazan dışında da durumlarını kontrol edip yardımın sürekliliğine katkıda bulunur.